Yine yiyorum.
İsmail, Faruk daha karışıyor.
Faruk karışmıyor.
Ya çekme de dur da.
Ama oo.
Oğlum çekme, yemek gibi yemek. Alo.
İsmail bakıyor sana ama ha. Köfte, çorba.
Nasıl bakayım? Bedava mı yıkıyor oğlum?
Ne yapayım? Para mı vereceğim?
Ne de?
Tam da yesene sen, ne işin var?
Yiyeyim de.
Tam yesene.
Çekme lan çekme. Alo.
Ö- Ömer'e atacağım.
Bağırma lan.
Bağırma oğlum, millet diyor ya. Bak adam bak baktı bak.
Coş, adam coşuyor da işte Faruk.
Baktı bak adam.
Deli Faruk.
Ha.
Ha, aynen bakıyor bak.
Ne diyor lan o? İngilizce. Neydi onun şey,
Ben Türkçe konuşamıyorum bak böyle
Oğlum yabancı bunlar, yabancı. Bırak bırak yabancı bunlar. Karışma karışma.
İngilizce bilmiyor musun? Söylesene.
Faruk atıyor ya.
Neydi?
Faruk. İsmail.
What is the muydu?
İsmail adama tut başını dedim. Az da bana kızıyor diye lan.
Ha hiç ona girmedik lan. Abi ne içiyorsun?
Ben bir şey içmiyorum.
Hani ayran içer misin açık ayran?
Beş mi? Biraz su için lan. İçeyim hadi hadi.
Bir tane, bir tane sonra
Bana bir çat bir
Ben seni hiç fark etmedim.
ayran içeyim.
çatal versene.
Hemen öyle.
Oğlum İsmail abin sordu. İçeyim mi ayran İsmail amca?
Evet. Bizden var mı?
Bırak İsmail'i, ben söyleyeceğim ayran.
Söyle la tamam içeyim hadi. Bir ayran iç.
Bir tane ayran.
Oğlum söyle de İsmail abi kızar ya. Deli misin sen?
Bırak İsmail abi, bıçaklarım ha.
Ne adam değil mi bu?
Adam.